Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Skywars'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, arkadaşlar, evet tipim çok olur. Ee, arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, arkadaşlar bu Skywars'ı çok seviyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar ve kanalımız on üç abone oldu. Çok çok herkese teker teker e, teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ee, demin bir oyunu kazandım videoda ama video gitti. Onu bu videonun başına koyabilir miyim bilmiyorum ama koyarsam koyarım beyler. Ee, hadi oğlum. Of, çıkıyorsunuz mu? Giriyorsunuz mu? Bilmiyorum. Bak çıkacağım bak. Çıktım. Bakalım başka şeyde olan varsa onu girelim. Şöyle kendi. Kendi belki kazanırım ben. Tabii. Tamam diyorum da adam iki metre uzamda lan. Nasıl değil böyle ben? Ee, hadi oğlum ya, başka kişiler de girsin oğlum. Hadi hadi. Hadi hadi. Abi korktum lan. Abi cidden korktum. Yemin ediyorum korktum ya. Diamond setli ya. Abuk subuk öğrenmiş arkadaşlar Türkçeyi bilen. Çünkü anlamıyor. Oyun ismi de diyor ya. O yüzden. Size bir taktik vereyim, veren mi arkadaşlar? Eğer Ender Pearl'ünüz varsa setinizi giyin ve ne yapın biliyor musunuz? Diğer sandıklara bakmadan, diğer sandıklarda da hiçbir bokunuza yaramayacağı için oraya Ender Pearl atarsınız. Bu kadar basit. Ee, abi, abi o Bora lan. Oha, keskinlik falan filan oğlum. Diamond kılıç yok ama keskinlik iki. Aha varmış. Keskinlik iki. Yumruk alev. Sonsuzluk. Sonsuzluk. Sonsuzluk güç. Oradan çıkıyordu zaten. Abi. Abi cidden. Ee, arkadaşlar bu videolar facecam koymuyorum. Nedenini söylemi yani söylememe gerek bence yoktur. Çünkü arkadaşlar yani ee, oğlum şunları at ya şöyle, çünkü gereksiz oğlum, şunların hepsini at. Ee, altın elma dursun. Topunu alayım. Ee, değil de. Şunları at.
Tamam, şöyle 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 yapalım, tamam. Çok süperiz aga. Alevli şeyimiz var. Alev mi atıyor şimdi? Atmıyor oğlum bu. Ha, atıyormuş. Pardon. Yere ayrıca şey atıyordum ya. Onu da koy. Şimdi bir, bir adamın odasına gideceğim. Zaten üç kişi miyiz? Yani üç kişi kalmışız. Ee, şimdi hmm, burada şey çok kötü ya. Şey yok. Enchant yeri. Uuu, koruma, ateş koruması. A alırım bir dal. Zaten bunlar da öyleymiş ama. Ee, keskinlik iki at. Keskinlik üç. Gel. Abi. Ana. Ne kadar çok şeyim var. Onları yakamıyorum değil mi? Abi bir sürü şey yapmışım he. Onu adam alırsa beni keser. O yüzden ben burayı kapatıyorum. Giremez aşağı. Zaten sandıklar aşağıda olduğu için. Bir de e, tahta en çok sınır ve en çok zor kırılan olduğu için adam girene kadar ben onu keserim. Evet, adam gelmiyor, ben gideceğim. E, adamı, bir adam görürsem onun odasına gideceğim de. What? Olamadım da ya. Ölmüş mü oğlum? Hiçbir kimse yok lan. Oğlum hiç kimse yok lan. İki kişi var ama. Adam nerede işte? Aşağı böyle kıramıyorsun zaten bunu. Ama kırılıyor. Kendimi kilitledim. Aha, kırılmıyor. Abi, abi. Hayvan gibi vuruyor ha. Hayvan gibi vuruyor. Neyse. Kim kazandı? Aa, o kazandı. Neyse. Ee, şunu kendiye gireceğim. Yine. Giriyorum ben yine. Bu sefer kazanacağız. Bu sefer kazanacağız. İnanıyorum. Hacklere karşı hack kullanacağız. Kullanmayacağız aslında. Adamları öldüreceğiz. Ee, ben yay atsaydım adam muhtemelen oradan yay atsaydım adam muhtemelen yanarak e, birkaç kalbi gidecekti. Birkaç kalbi gidince ben de böyle yapacaktım ve videoyu götürecektim böyle. Ha, öyle yapacaktım yani. Öyle yapacaktım. O zaman kanal, kazan, kanal, kazanabilirdim. Kazanamadık. Kısmet değilmiş. Bir dakika. On bir lan ya. Video gidecek. Yemin ediyorum video gidecek. Hadi. <coughs> Ölüyordum la. Assassin's günlükleri.
Assassin's Creed'leri izlemiyorum ama yani şey şey olarak izliyorum. Ee, benim için falan nasıl full yapmayı falan gösteriyor o zamanlar falan izliyorum yani. Ee, İndir bölüm yok, indir bölüm yok, indir bölüm yok, bölüm yok. Şu adam, oh, adam diamond kılıç çıkarmış. Gidelim şöyle. İnşallah kimse de şey yoktur. O yüzden çok nadir çıkar. Bu oku götüne sokacağım bu oku. Bu oku götüne sokacağım. Bu oku götüne sokacağım. Son. Dur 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 dur. Ee, kusura bakmayın arkadaşlar öyle konuştuğum için. Hadi. yirmi saat sonra. on beş dakika diyor ya. Al on beş, on dört. Kit, aa kit, kit seçebiliyorum. yirmi dört, benim param ne kadar büyük kitleri bunlar. on yedi. Param yok. Fakirler köyü. Portal seçtim. Neyse, tamam. O C, o ne demekse. Ben biliyorum da söylemiyorum yani. Şimdi küçük arkadaşlarımız vardır. Böyle. İnşallah biri vurmaz bu. Onun kimse yok değil mi? Allah sağ olsun. Aa bir tane daha var. Oğlum ya. Üf. Nah çıkıyor. Oğlum bu ne lan? Nah yedik oğlum biz. Biz babayı yedik oğlum.
Hadi ben öyle bir muhtemelen evet yapacağım için ben bunu yapmıyorum. Abi dur. Şöyle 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 alayım. Ender Pearl hadi ya lan. Ender Pearl çıkmıyor. Niye aldın sen bunu? Hayır ya. Okum altı tane. Ya oğlum bak Ender Pearl çık. Ağlayacağım yoksa. Buradan Ender Pearl çıkmazsa arkadaşlar yani döveceğim. Lag var galiba arkadaşlar. Dedim yani çıkması lazım da. Adam aşağıya şey attı lan. Abi ya hack dolu. Döveceğim. Her neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadardı. Ee, iyi oyunlar, iyi seyirler. Benim yorum atmayı unutmayın. Bu, bu okun sahibini bulup onun götüne sokacağım, merak etmeyin arkadaşlar. Ve git gönderdim şu an, soktu kendisine. <laughs> ee, her neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok çok hepinize çok teşekkür ederim. İyi oyunlar, iyi seyirler arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.